Hesaba yaz Remzi amca.
Olur olur.
Hayrola usta, karga bokunu yemeden açmışsın dükkanı.
Zevzekliği bırak da tezgaha geç. Mühim bir işim vardı.
Buyur Zehra Hanım teyze.
Bir kilo toz şeker isteyecektim.
Hemen.
Şuna bak! Hemenmiş, şeker nerede?
Çuvalda.
Sen bu dalgacıya bakma Zehra Hanım. Şekeri kim kaybetmiş ki biz bulalım? Hükümetin işi teyze, biz istemez miyiz satmak?
Allah sonumuzu hayretsin.
Ya nasıl olur usta? Dün akşam üç çuval şeker geldi. Gece uçmadı ya, şuradaydı.
Sabah karanlığı dükkana neden gelmişim anladın mı uyanık? Şekeri sakladım. Zam gelecek.
Daha yeni geldi ya.
Gene gelecek.
<laughs> Aptala malum olur. <laughs>
Defol! Defol yoksa elimden bir kaza çıkacak!
Defolmam, ben kendim gidiyorum.
Elli bir.
Kaybettin on beşte abi.
Biz de on beşe çekiyoruz lan.
Abi on yediye çekiyordun.
On beş dedim sana.
Gözünü seveyim abi, on yedi idi.
On beş dedim sana ulan, yürü bakayım deve!
on yedi. Hadi bas ulan!
Fincanla atarsan oynarım, yoksa oynamam.
Ben fincanla kahve içerim. Bulursam tabii. <laughs> Hadi mektebe yürü. Öğren de öyle gel. Var mı başka meraklısı beyler he?
Vay Mustafa'cığım! <laughs> Merhaba, merhaba.
Oo merhaba.
<laughs>
Oh! <laughs> Taş kasaplı. Bizimkilere tavşan kanı üç çay yap bakayım.
Oldu Mustafa.
Ne o ya? Hayrola, bu saatte burada, gene işten mi kovuldun?
Hayır, bu sefer işi ben kovdum. Bakkal değil, namussuzun biri herif.
Biz de terso gittik bugün.
Ne zaman doğru gittik ki?
Necip Ergelesi gene hava basıyor.
Merhaba çocuklar, merhaba.
Merhaba!
Merhaba!
Siz mum yakıp derdinize yanın hala. Herif çekti altına kız gibi Murat'ı.
Yanındaki o şafkarı değil kız gibi Murat'la seksen Mercedes'le bile çekilmez. Sıkıldım. Şöyle bir dolaşalım.
Dolaşalım.
Hadi.
Eyvallah taş kasaplı.
Üstü kalsın, eyvallah.
Böyle yürümez.
Ne olacak yürümezse?
Bizim oradaki köfteci Selim'in dükkanı nasıl?
Hmm, para basıyor, para!
Banka!
Biz de öyle bir yer açacağız ki...
Allah be!
Bu iş sermaye ister.
Müşkilat çıkarma ayı. Açacağız diyorsam açacağız.
Neyle?
Tövbe estağfurullah. Böyle işler ayı kafayla konuşulmaz. Hadi gidip içelim.
E sonra?
Ulan döverim seni.
Oh!
Elimden bir kaza çıkmadan gidip içelim.
İçelim ama bende yetmiş beş lira var. Ver bakayım. Garson! Bize karides kokteyl de getir.
Ağır ol be!
Hop, hızlı gidiyorsun.
Bildiğin gibi değil. Çok seviyorum.
Ateş bacayı sardı desene.
Ne olacak bunun sonu? Sende yok, onda yok. İki çıplak bir hamama yaraşır oğlum.
Sizin, sizin anlayacağınız, biz bu köfteci dükkanını açmazsak halimiz duman. Diyorum ki önce bir valideyi yoklayayım. Kirli çıkıdır. Sonra senin memleket gibi dayın var, oduncu. Şimdi odun altın gibi oğlum.
Madem öyle isteriz bir defa.
Hadi öyleyse. Düşün bir kere. Sabah erkenden dükkana. Ceketler fora. Ben hesaplara bakarken Murat dükkanı süpürür. Sonra ateşi yakar. Siloda kıymayla kuru fasulyeyi alır gelir.
Üçümüz bir yandan eti yoğururuz, bir yandan piyazlar tabaklara.
Saat on bir dedi mi müşteriler düşmeye başlar ufaktan. Dükkanda yer içer, mangırları da biriktiririz. Günde bin papel kazansak... E, şey...
Ee, ayda eder otuz bin.
Dayı...
Kral oluruz be!
E, yarısını yesek?
Boş versene oğlum. On binini yeriz. Biz milyoner miyiz? Geriye yirmi bin kalır, senede... Yüz bin, yüz yirmi beş...
Yirmi bin, on ayda iki yüz bin, iki ayda kırk bin, iki yüz kırk bin!
Heh, on senede iki milyon dört yüz bin. Ağır olun oğlum oğlum. <laughs>
Onu bunu bilmem de birer elbise diktiririz.
Belki de ikişer takım. Her elbiseye ayrı gömlek, ayrı kravat. Bu ayıya da ne yakışır ha! <laughs>
Ayakkabılar gıcır gıcır.
Peşimizde karılar, kızlar, nah böyle!
Uh, elini sallasan ellisi.
<laughs> Sırma tellisi, oh be!
Oh, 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 oh.
<laughs> Hadi be, ne duruyoruz, afiyet olsun! <laughs>
Güzel çirkin aramam.
Ben de dayanırım Aynur'un kapısına. Yürü kız derim. Tabii gelecek.
Hadi şimdi köfteci dükkanının şerefine!
<laughs> Hadi şerefe.
<laughs>
Oh be, iyi ki geldik.
Gelmesine geldik de mühim olan gitmesi.
Sen ufaktan ufaktan kır bakayım.
Hı. Ben sıkıştım, tuvalete gidiyorum.
Sigaracı! Söyle garsona hesaba ilave edip getirsin. Al canım kardeş.
Sen nereye?
Kubura mı düştü şuna bir bakayım.
Ha bak bak.
Gel seni bir öpeyim. Bir daha öpeyim. Kendine dikkat et, olur mu?
Olur.
Şimdi geliyorum.
Git gel.
Canım benim. Hı.
Hesap.
Ha?
Ne oldu, Murat nerede?
Neredeyse gelir. <laughs> Ah! Eyvah!
Bırakın be! Bırakın diyorum ya! Bıraksanıza be! Bırakın lan! Oh! Of be!
<laughs> Ne oldu lan gömlekle ceket?
Boş ver, kaç kere çıplak kalmadık mı?
Hiçbir bok olmaz ona. Önümüz yaz, serin serin dolaşır ayı. <laughs>
Ulan siz yok musunuz?
Ne vuruyorsun lan arkadaşıma ha? Döverim ha vallahi.
Var mı bizim gibi arkadaş be? Kardeşten ileriyiz.
Esmerim biçim biçim.
Biçim biçim, ölürüm esmer için.
Ey Allah be! Ey Allah! Ey Allah be! Ah ulan! <laughs>
Gel oğlum. Gene içmişsin oğlum.
İş toplantısı, yani iş icabı içtik. Takma kafanı canım anam, gel seni öpeyim. Sen bir tanesin.
Ah oğlum, ah!
Gel bir daha öpeyim. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için.
Hemen uyu da dükkana geç kalma.
Alem alem.
Remzi efendi kızar.
Boş ver anne, kızarsa kızsın.
Yoksa oradan da mı kovuldun evladım?
Kovulma değil, istifa.
Neden be oğlum? Ne olacak bu işin sonu?
Ayten! Nurten!
Geliyorlar kızım.
Günaydın. <laughs> Günaydın.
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 Ay bıktım vallahi, bir kısmet çıksa da sokaklara dökülmekten kurtulsak.
Koca nerede kız? Pahalılıktan ötleri kopuyor evlenmeye.
Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen rıdaş olurum, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen.
Senin sesini yiyeyim kız, Ferdi Tayfur'un dişisi. <laughs>
Toprak olur, taş olurum.
Yolunda yoldaş olurum, istersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen.
Aynur neredesin?
Buradayım anne.
Ne yapıyorsun kız bahçede sabah sabah?
Çiçekleri suluyorum anne.
Ben biliyorum senin hangi çiçekleri suladığını. Hadi gir içeri çabuk!
Cadı ne olacak?
Siz gidin, ben gelirim. Çabuk gel!
Utanmıyor musun sen böyle konuşmaya, he? Topa mopa niyetliysen kırarım bacaklarını, otur yerine de çayını iç.
Bırak da oynasın çocuk be baba.
Pabuca iki çivi vurdular mı yüz kağıt. Para senin cebinden çıkmıyor. Futbol mutbol diye çocuğun zihnini çeleceğine, girdiğin işte dikiş tutturmaya bak. Gene kovulmuşsun.
Kovulmadım, istifa ettim.
Hemen istifa etmiş.
Elin hırsızına yataklık mı edeydim?
Dünya yüzünde bir doğrucu Davut sen kaldın.
Var mı oğlanın üstüne? Zaten üzgün.
Hep aynı numara. Kaçıncı bu? Benzin istasyonunda ne oldu?
Benzine deniz suyu katıyorlardı.
Arabası olanlar düşünsün, sana ne? Sabahları sofraya çökmesini biliyorsun ama.
Kalkmasını da biliriz.
<laughs> Ey Allah'ım, bu iş yokluğunda rica minnet nereye yerleştirsem yüzüne gözüne bulaştırdı. Öf be, bıktım artık be!
Efendi! Para bırakmadan nereye gidiyorsun?
Daha dün yüz lira verdim ya.
Yüz liranın ne hükmü kaldı ki?
Aygır gibi oğlum var. Önüne kanat gereceğine ondan iste biraz daha. Al şu elli lirayı, idare etmeye bak.
İdare ede ede kandile döndük. Mustafa! Mustafa! Baban gitti, gel çayını iç!
Sen bakma babana. O da haklı. Kolay mı bu pahalılıkta?
Doğru. Biz de onun için iş kuruyoruz.
Hmm.
Köfteci dükkanı açacağız.
Neyle açacaksınız oğlum? Hangi parayla?
Hani senin bileziklerin var ya. Bak gör anne, bir aya kalmaz üç katı bilezik alırım sana. Tamam mı?
Ah evladım, olsa da versem. Bu pahalılıkta bilezik mi kalır bizim gibi fakir fukarada?
Ne o kız, kimi bekliyorsun?
Şey, annemi. Kapalı çarşıya gidecek bir iş vardı, evde unuttuk da. Mektubuma neden cevap vermedin?
Bilmem ki.
Seni sevdiğimi yazdığım halde bana neden boş veriyorsun? Çirkin miyim ben?
O ne biçim laf kız, dünya güzelisin.
Öyleyse?
Gene işten çıktım.
Boş ver, her zaman bir iş bulup çalışabilirsin.
Neredeyse annen gelir. Ben artık gideyim, bizi beraber görmesin.
Yalan söyledim sana, ben seni bekliyordum.
Yok ya.
Tabii seni.
Annen gelmeyecek mi şimdi?
Gelmeyecek dedim ya.
Ne kadar korkuyorum bu anandan, çok cadı karı canım vallahi. <laughs> Nasıl senin annen olmuş hayret ediyorum. Bir de anasına bak kızını al derler.
Aman Mustafa, boş ver annemi. Ben seni seviyorum ya.
Yok ya.
Beni neden gezmeye çağırmıyorsun?
Gelir misin? Ya annen?
Aa, sen de annemle bozdun. Kapalı çarşıya iş götürdüğüm bir gün öğleden sonra buluşuruz.
Annen de mi gelecek?
Üf, ben yalnız geleceğim.
Oldu.
Çok seviyorum seni. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Yaktı ulan bu karı beni. Gitti gider döner mi bilmem, aşk ateşi bu söner mi bilmem. Söner mi ulan? Sönebilir de sönmeyebilir de. Anası gelirse söner.